Arkadaşlar merhaba, ben Can. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği öğrencisiyim. Ee, bitirme tezi adına yaptığım uygulamalardan bir tanesini tanıtacağım bugün. Bu uygulamada e, öğretmeli tekrar uygulaması olacak. H M I üzerinden, H M I panel üzerinden e, hareketini sağladığımız eksenleri bir buton ile kayıt edeceğiz. Ardından bu farklı buton ile de e, yapmasını sağlayacağız. E, H M I üzerinde bulunan butonlarımız e, hareketlerimizi temsil eden ve C N C tezgahı açıp kapatan butonlar şu sağ kısım. Sol kısımda ise recorder kısmı e, hareketlerimizi kayıt edeceğimiz bu kısım. Do it kısmı ise kayıt edilen hareketleri e, yaptıracağımız olan kısım. Run'a basarak e, C N C tezgahımızı runlayalım. H M I üzerinde de zaten e, şu an çalışıyor konumunda gözüküyor kırmızı şekilde yanarak. Şu an ilk başta run, run'a bastığımızda homing yapıyor kendisi. Ardından hareketleri e, başlatabiliriz. X pozitif eksenine, eksenine basınca, bu butona basınca X pozitif ekseninde hareket ediyor. Y pozitif es-, ekseni ise bu şekilde. İsterseniz recorder'a basarak e, kayıt altına almaya başlayalım. Z negatife basıyorum. Ve şekil çizelim. Hı. Y pozitifi çiziyorum şu an. X negatif, Y negatif, X pozitif, Y negatif ve X negatif çizelim tekrar. Ardından Z pozitife basarak, e, kalemi hafif kaldırıyorum. Recorder butonunu kapatarak Do it'e basıyorum. Bu şekilde de aynı şekilde çizmesini bekleyeceğiz. Şeklimiz bu. Şekli çizmiş olmakta. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.